Enflasyon rakamları açıklandı kısa bir zaman önce. TÜİK'in resmi verilerine göre Ağustos ayında enflasyon aylık bazda %9,09 artarken yıllık bazda bu artış %58,94 olarak gerçekleşti. Ve AK Parti iktidarı böylece Cumhuriyet'in yeni yüzyılında yeni bir rekora dahi imza atmış oldu. Cumhuriyet tarihinin en yüksek enflasyon artışlarından biri yaşandı çünkü. Ama seçim öncesi ne diyorlardı? Enflasyonun belini kıracağız. Enflasyonu tek haneye indireceğiz. Peki seçimden sonra ne oldu? Enflasyon milletin belini kırdı ve maalesef kırmaya da devam ediyor. Seçimden önce ne diyorlardı? Faizler düşecek. Bu can bu tende olduğu sürece biz faizler artmaz, artmasına izin vermeyeceğiz. Peki seçimden sonra ne oldu? 750 baz puan birden artışla faiz rekoru kırıldı. Feridüddin Attar'ın bir İlahiname adlı eserinde bir ifadesi var, bir sorusu var. Diyor ki, İbrahim gibi sözler söylüyorsun ama neden Nemrutçasına harekette bulunuyorsun? Çok önemli bir söz. Seçim öncesi bal şerbet vaat edip seçim sonrası neden millete zehir içiriyorsunuz sorusunu da elbette biz sormak mecburiyetindeyiz. Hangisi gerçek? Seçim öncesi güzel vaatlerde bulunulanlar mı? Bulunmanız mı? Seçim sonrası acı faturayı millete kesmeniz mi?